Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Kanala ilk defa denk geliyorsanız kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Lafı uzatmadan bugünkü konumuzu söyleyelim. Libidoyu arttıran gıda takviyeleri işte nedir, nasıl kullanılır, kadınlar neyi kullanmalı, erkekler neyi ne zaman kullanmalı, ne zaman kullanılmamalı bu gıda takviyeleri ve bu gıda takviyeleri alırken nelere dikkat etmeliyiz? Size bugün bunu anlatmak istedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi libido aslında Sigmund Freud'un ortaya attığı bir kavram, biraz karışık bir kavram. Bir de sex drive diye bir şey var. Sex drive aslında cinsel dürtüyü tam olarak anlatan, yani cinsel isteği, arzuyu arttıran, anlatan bir terim sex drive diye. Türkçe karşılığı yok bildiğim kadarıyla. Libido daha geniş bir kavram. Yaşam enerjisini de içine katıyor. Yani sadece seks dürtüsü değil, toplu bir yaşam enerjisi, her şeyden alınan keyfi de söylüyor. Yani sadece cinsel dürtü değil ama tabii biz bunları genel olarak cinsel dürtü olarak konu başlığı altında söylüyoruz ve bu gıda takviyelerini de bu amaçla kullanıyoruz. Ama tabii ki de sadece bunları kullanmak sizin cinsel isteğinizi arttırmıyor, yaşam enerjinizi de arttırıyor. Yani bunlar birbiriyle bağlantılı demek istiyorum. Yani sadece yok ya benim cinsellikle bir işim yok deyip bunları kullanmamanız yanlış bir şey. Bunları günlük düzenli olarak kullanmanız sizin kendi enerjinizi de arttırıyor. Yani o yüzden bence önemli ve ben bu videoyu çekme açısından kendime şey buldum. Yani hani mutlaka bunu anlatmam gerekiyor diye düşündüm. Tabii ki de bu gıda takviyelerini kullanmadan önce doktorunuza danışmanız lazım. Belki bir hipertansiyon hastalığınız var, belki başka bir ilaç kullanıyorsunuz. Bu ilaçlarla kullanmanız doğru olmayabilir. Ya da işte atıyorum Viagra benzeri bir şey kullanıyorsunuzdur. Bunları kullanmanız yan etkilerini arttırabilir. Dolayısıyla kafanıza göre hiçbir şey kullanmıyorsunuz ama ben size bir temel oluşturuyorum bu videoda diye düşünüyorum. Ve benim kullandığım libidoyu arttıran gıda takviyelerini koydum buraya. Bunlar erkekler için olan ama sadece bu video erkekler için değil, kadınlar için olanları da bahsedeceğim. Zaten birçok aslında bitkisel içerik hem kadınlarda hem erkeklerde libidoyu arttırıyor. Bunları nasıl arttırıyor? Bir, kan akışını arttırıyor. Nitrik oksit miktarını arttırıyor. Kan akışının artması demek biliyorsunuz ki cinsel isteğin artması demek. Çünkü hem iyi bir ereksiyon, kadınlarda da yine klitoral kan akımının artmış olması daha çok zevk alma ve cinsel isteği arttıran şeyler.
Yani nitrik oksit miktarının artması, kan akışının artması ve beyinde bu işlevde görev alan, yani libidoyu arttıran merkezin uyarılması da bir nöromodülatif bir etkiyle libidoyu arttıran şeyler. Kişinin yorgunluğunun azalması, kendi iç enerjisinin artması da aslında libidoyu arttırıyor yani dolaylı olarak. Bu ne? Çünkü yorgun olan bir insan belki cinsel isteği var ama diyor ki çok yorgunum, yani gözümü açamıyorum, ne, nasıl olacak bu iş? Dolayısıyla bunlar kendi enerjinizi arttırdığı için böyle birçok koldan işe yarıyor. Şimdi ben ürün bazında anlatayım ve ürünün içeriklerini okuyarak bu içerikler kadında nasıl çalışıyor, erkekte nasıl çalışıyor, erkekte işe yarar mı, kadınlar bunu kullanmalı mı, kullanmamalı mı diye geçelim. Böyle daha kolay olacak çünkü. Sovital'in Libox Horny'si. Bu erkekler için olanı var. Bir de bunların kadınlar için olanı var. Yani kadın olanının rengi pembe galiba, çok emin değilim. İçerisinde Horny Goat Weed var. Yani azgın teke otu var. Bu ot Viagra benzeri etki gösteriyor. Bir miktar ereksiyonu arttıran bir içerik. 150 mg varmış. Panax ginseng var. Zaten ginsengler içerisinde çok fazla ginseng var. Şurada da bahsedeceğim. Bakın 5 tane ginseng'i birleştirmişler. Genelde ginsengler enerjiyi arttırıyor. Ama bazı ginsengler, işte kırmızı ginsengler gibi libidoyu da arttırdığını düşünüyoruz. Matcha root diye bir şey var. Matcha kök ekstresi. Bu Japonların hazırladığı matcha değil. Peru'da elde edilen matcha bitkisinden elde edilen bir kök ekstraktı. Hem kadınlarda hem erkeklerde libidoyu arttırıyor. Bu da nitrik oksit miktarını arttırıp kan akışını arttırmasıyla ileri geliyor. Bir miktar kafein koymuşlar. Tribulus terrestris diye bir şey var. Bu Tribulus terrestris ekstresi yan etkileri olan bir içerik açıkçası. Çok yüksek doz almamak lazım çünkü tansiyonu arttırabiliyor. İşte kalp hastalarında kullanımının dikkatli olması gerektiğini vurgulayabilirim. Rhodiola var. Rhodiola bizim bildiğimiz böyle bir nöromodülatif etkisi var. Biraz şey yapıyor, stresi azaltan bir içerik. Ve nar kabuğu ekstresi var. Nar kabuğu da ve nar suyu da aslında çok enteresan bir şekilde düzenli tüketimde testosteronu arttırıyor. Özellikle erkek formuna bunu koymuşlar. Tükrük testosteron miktarının %27 oranında arttırdığını bilimsel olarak görüyoruz nar suyu. Dolayısıyla hocam ben bunu alamıyorum, hani maddi gücüm çok iyi değil, ne kullanabilirim, ne içeyim derseniz mesela nar suyunun erkekler için söylüyorum bunu, libidoyu arttırdığını, testosteronu arttırarak bu şekilde fayda sağlandığını söyleyebilirim. Bunun dışında Türkiye'de yeni yeni yetişmeye başlayan bir miktar pahalı olan libidoyu arttıran ejder meyvesi da gerçekten yine aynı şekilde aynı mekanizmalarla etki ediyor. Nasıl kullanılacağını söyleyeyim hemen size. Bir günde 2 kapsül alınması tavsiye ediliyor. Şöyle kapsülleri de göstereyim size bu şekilde. Sanırım kadınların formu farklı. Jelibon şeklinde olabilir. Yani bu şekilde olmadığını hatırlıyorum ama tam olarak emin değilim yani. Bence güzel. Swiss teknolojisi, İsviçre. Aslında bir Türk markası ama teknolojisini İsviçre'den almış galiba. Tavsiye ederim. Güzel. Velavit yine bir Türk markası. Velavit'in Argin Men şeklinde yine libidoyu arttıran tıpkı bir multivitamin gibi hazırlamışlar bunu. İçerisinde arginin, sitrülin ve karnitin var. Arginin ve sitrülin çok değerli, çok önemli şeyler. Şöyle arginin ve sitrülin nitrik oksit miktarını arttırıyor. Kan akışının artması demek, libidonun artması demek. Az önce anlattığım şekilde. Coenzim Q10 var. Ginkgo biloba var, ginseng var, horny goat weed var. Yani az önce söylediğim azgın teke otu. Matcha var ve vitamin ve mineraller var. Vitamin mineraller de E vitamini, B1, B2, B3, folik asit, çinko, yine üzüm tohum ekstresi mevcut. Kırmızı Kore ginseng'i de ve Sibirya ginseng kök ekstresini de eklemişler. Bunu diyor ki günde 4 tablet almanız gerekiyor. Sabah 2, akşam 2 alın diyor. Ya bence fazla. Bana 4 tane almak biraz böyle çok fazla ilaç almak gibi geliyor. Ama günlük 1 ya da 2 tane alınabilir. Ben mesela bunu kullandığımda aynı gün bunu kullanmıyorum. Farklı farklı zamanlarda kullanmak gerekiyor bunları. Çünkü o zaman da atıyorum içerikler hepsi birbirine benziyor. Matcha'yı daha fazla almış oluyorsunuz. İşte Tribulus'u daha fazla almış oluyorsunuz. O yüzden her gün hepsini almamak lazım. Bir diğer içerikte ZMA arginin aslında bir sporcu takviyesi. Ama gerçekten libidoyu arttırıyor. Yine içerisinde arginini, magnezyum, çinkosu oldukça güzel bir libido arttırıcı. Özellikle spor yapıyorsanız, ağırlık kaldırıyorsanız kas gelişimi için de çok faydalı. Bunların kas gelişimi kapasiteleri daha düşük. Hem kas geliştireyim hem libidom artsın diyorsanız ZMA arginin, bu Tornic Nutrition'ın yine bir Türk markası, şu şekilde kapsülleri alınmasını tavsiye ederim. Peki bir diğer de biraz daha libido arttırıcı özelliği diğerlerine göre daha düşük. Daha çok enerjiyi arttıracak bir içerik olarak ginseng. 5 farklı ginseng'i bir araya koymuşlar. Bunu Fransa'dan almıştım. Türkiye'de yok ama içerisinde yine matcha, Rhodiola da eklemişler. Ben böyle enerji arttırmak için almıştım ama libidoyu da arttırdığını söyleyebilirim. Buna benzer yine ginseng içerikleri de kullanabilirsiniz. Gelelim kadınların libido arttırıcı özelliklerine. Kadınlarda sistem biraz daha farklı işliyor. Yani erkeklerde kan akımını arttırmak, ereksiyonu sağlamak libidoyu arttırıyor. Biraz daha kolay bir mekanizma ama kadınlarda birçok şeyi bir arada çalışması lazım. Yine aynı şekilde işte matcha kök ekstresi, Ant dağlarından elde edilen, matcha bitkisinden elde edilen içerik. Yine işte arginindir, sitrülindir, böyle amino asitler kan akışını ve nitrik oksiti arttırdığı için faydalı. Kadınlarda biraz da vajinal kuruluğu azaltmak lazım. Vajinanın kuru olması ne yazık ki libidoyu düşüren bir şey. Vajinal akışkanlığı, vajinal mukusu da arttırmak önemli. Bunun için de bazı içerikleri tavsiye ediyoruz. Mesela Uzak Doğu tıbbında kullanılan Shatavari bitkisinden elde edilen, ki bunun karşılığı 100 kocası olan kadın şeklinde çevriliyor. Bu bitkinin de vajinal kuruluğu ciddi oranda azalttığını biliyoruz. Yine bunun kadınların libido arttırıcı gıda takviyelerinde sıklıkla kullanıldığı bir etken madde. Damiano, çemen otu da yine kadınların kullandığı ginseng ve ginkgo biloba dışında libido arttırıcı takviyeler olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bu gıda takviyeleri kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Bazı insanda libidoyu çok ciddi oranda arttırırken bazı çalışmalarda diyor ki aslında bunlar biraz plasebo etki yaratıyor. Siz bunu içtiğinizde o gün içtiğiniz için plasebo etkisiyle libidonuzun artıyor diye şeklinde çalışmalar var ve kişiden kişiye göre değiştiğini iddia ediyorlar. Biraz açıkçası tartışmaya açık bir konu ama ben kişisel deneyimlerime baktığımda bu gıda takviyelerini kullandığımda libidomun arttığını söyleyebilirim. Neye dikkat ediyoruz satın alırken? Mutlaka ve mutlaka güvenilir kaynaklardan alın. Yani işte aktar gibi yerlerden işte cinsel şeyi arttıran bitki, gıda takviyeleri almak çok doğru değil. Çünkü bunların dozajlarını bilmiyoruz. Yani şuna baktığınızda işte ne bileyim bunun içerisinde azgın teke otu 150 mg. Bunun çalışması yapılıyor. Bunun 150 olduğuna eminiz. Ama oradan aldığınız azgın teke otunu belki 3000 mg alacaksınız bir şeyde ve bu çok karaciğeri yoran bir şey olabilir. Toksik olabilir. Dolayısıyla bilinen markanın ürünlerini alın. Bilmediğiniz şeyleri kullanmayın. Mesela ben Bangkok'a gitmiştim. Bangkok'tan bir gıda takviyesi almıştım. Yine bu şekilde çalışabilen ama onu kullanmaya cesaret edemedim. Çünkü o markayı ben bilmiyorum. Ve hani Avrupa kalitesi ve güvencesi de yok yani. Atıyorum Fransa'ya gittiğinizde bir şey, eczaneden bir şey aldığınızda hani bilirsiniz ki o güvenilir, Almanya'da zira, işte Türkiye'de de öyle. Ama yurt dışında özel uzak doğudan böyle şeyler aldığınızda muallak yani. O yüzden mesela onu direkt çöpe attım, aldım ama içime sinmedi onu kullanmak.
Dolayısıyla bilindik markaları tercih edin. Yurt dışına alışveriş yaptığınızda da yurt dışının güvenilirliğini kontrol edin. Avrupa ve Amerika biraz daha güvenli diyebilirim bu konuda. Ve her gün değil de atıyorum haftanın belli günlerinde kullanmanızı ben daha çok tavsiye ederim. Kullanmadan önce de mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışmanızı ve eczacınıza danışmanızı altını çiziyorum. Sorular varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.